Sektiğini görelim gel. Ya nasıl sekiyorsun göster. Sek sek böyle. Sek sek sek. Ne oldu? Sen düştün mü?
Düştüm.
Çok geçmiş olsun. Kameraya bakar mısın?
Bak.
Bak şöyle şöyle bak. Heh, el sallar mısın kameraya?
Hmm.
Beni ne kadar sevdiğini de söyler misin?
Onlar var orada.
Beni çok sevdiğini söyle çabuk.
Hayır.
Anneciğim seni çok seviyorum. Yürü git. <laughs> Selam herkese. Elifoloji'den, kişisel gelişimden hepinize merhabalar. Bugün Çatalca'da çiftlikteyiz ve biraz sonra mangal yakacağız. O yüzden ben de o aşamaları, hazırlama aşamalarını bir taraftan çekerken bir taraftan size bugünkü konumuzu anlatmak istedim. Birazcık pembe fili düşünme üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Zeynep Sevim Çarmıklı'nın böyle bir kitabını okudum. İnşallah doğru söylüyorumdur adını. Kitabın linkini de aşağıya bırakırım. Kendisini de etiketlerim. E, Pembe Fili Düşünme diye bir kitabı okuduk. Bu öyle bir zaten psikolojide böyle bir şey vardır. Yani aslında düşüncelerimizden kaçmaya çalışırsak eğer, yaşadığımız bir zorluğu, yaşadığımız bir sıkıntıyı ya da hayatımızda zorlandığımız bir konuyu düşünmemeye çalıştığımız her neredeyse dakika başına en az dört beş kere bu bizim aklımıza gelir ve biz o şeyi düşünmeye devam ederiz Bilal abi. Eğer e, istemediğiniz, e, hayatınızdan uzaklaştırmak istediğiniz bir düşünceniz varsa eğer, onu düşünmemeye çalışarak, onu e, düşüncelerinizden uzaklaştırmaya çalışarak başaramazsınız. Eğer düşünmek istemediğiniz bir şey varsa muhakkak kendinize başka bir meşgale bulmak zorundasınız. Burada üretmek çok çok önemli. Zaten bugün fibromiyalji olan, bel fıtığı olan kadınların, yani ağır işçilik yapmayan, ağır eşya taşıyarak bir şey yapmamasına rağmen bel fıtığı olan kadınların ve ya da bel fıtığı olan insanların geçmişlerine baktığınızda ağır duygusal travmalar yaşadıklarını görüyoruz. Dolayısıyla o düşüncelerin verdiği ağırlık, omuzlarımıza, belimize, sırtımıza gereksiz verdiği yükler bizi işte böyle hastalıklar itiyor. Sırt ağrılarımıza, bel fıtıklarımıza, fibromiyaljiye, işte sarkozlara, o sırttaki eğriliklere vesaire onlara itiyor ya da vücudumuza başka hastalıklara. O yüzden düşüncelerimizden kaçmayı şöyle bir kenara ayıralım. Düşüncelerinizden asla ve kat'a kaçamazsınız. Kaçmayı düşündükçe tekrar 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 o repeat eder, tekrarlar kendini. O yüzden üretmek çok önemli. Lütfen güzel dostum, sen de hiçbir eğitim almamış bir ev hanımı da olsan, bir master yapmış ya da doktorasını yapmış bir üniversite mezunu bir iş insanı da olsan, her ne olursan ol, bir şey üret. E, el işi yapabilirsin, yemek yapabilirsin, spor yapabilirsin ama muhakkak zihnini o anda yaptığın süre boyunca, elini işlediğin ya da ürettiğin süre boyunca hiçbir şey düşünemeyeceğin bir meşgalen olsun lütfen. Ben birçok e, mutsuz evliliğin temelinde de üretkenliğin olmamasını görüyorum. Evet, ben yaptığım danışmanlıklarımda ve verdiğim eğitimlerde de hep aynı şeyle karşılaşıyorum. İşte eşiyle problem yaşayan, kayınvalidesiyle, görümcesiyle problem yaşayan insanlar, evet böyle bir problem gerçekten var. Bu ortadan kalkmayacak, hiçbir şey böyle tabiri caizse bulut olup böyle yukarıya gitmeyecek. Ama sen düşündüğün zaman kuruntu yapacaksın. Kuruntu yaptıkça o senin gözünde daha fazla büyüyecek ve O şeyi çözümsüz hale sokacaksın beyninde. Eğer bir çözümü varsa bile bir şeye kilitlendiğin zaman, sadece o şeyi düşündüğün zaman, yani sadece pembe fili düşünmemeye çalıştığın için onu pembe fili düşünmeye devam ettiğin müddetçe bağırtılar da geliyor. Çözümsüzlüğün içine kendini hapsedeceksin. Artık senin gözünde o olay devleşecek, büyüyecek ve tabiri caizse sen o düşüncenin içinde boğulacaksın ve her geçen gün fiziksel olarak da bedeninde bir takım deformasyonlar olacak, ağrılar olacak ve en çok zararı yine bundan sen göreceksin. Velhasıl düşüncelerinizden kaçamazsınız, hayatınızdan da kaçamazsınız ama çözümsüzlük içine hapsolduğunuz şeyden kaçabilirsiniz ve bunun için ancak bir şeyler üretmeniz, bir şeyleri hayata geçirmeniz, sizin tek başınıza ortaya koyduktan sonra wow, ne kadar da güzel oldu diyebileceğiniz bir şeyler üretmeniz lazım. Bir şeyler üretmemiz lazım hepimiz olarak. O yüzden lütfen buna özen göster güzel dostum. Kendine özen göster. Şimdi artık etleri pişirmeye geçeceğiz ve ondan sonra yerken videoyu bitireceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi Çatalca'da çiftlikte mangalcı başı eşimle beraber <laughs> çekim yapacağız. Şimdi etleri mangala atacağız.
İnsan şef falan der. Mangalcı başı ne ya?
Şef Yaşar Usta'yla. Neydi? Dinarlı.
Dinarlı.
<laughs> Dinar'ın Masterchef Dinar'dan.
Masterchef Dinar.
Evet, e, şimdi etleri hazır mı artık yaktınız?
Etlerimiz hazır. Etleri burada.
Evet.
Ee, antrikotumuz, antrikotumuz var.
Yakın çekim cimbolla alalım mı? Evet.
Biz bunu biraz sosla marine ettik.
Evet.
Ee, işte bunda biraz hardal var.
Sosta ne var? Evet.
Hardal var. Ee, zeytinyağı var.
Evet.
Baharatlar var. Karabiber, tuz, kekik, e, karabiber.
Bol kekik. Evet. Aynen. Marinasyon neden önemli Yaşar Şef'im?
Marinasyon neden önemli? Eti pişirmeden önce o zaten antrikot yumuşak ve yağlı bir et.
Evet.
E, marinasyonla onu biraz daha böyle yumuşatıyoruz. O bu pişme süresini biraz daha kısaltıyor e, ve lezzetini artırıyor.
Hı hı. Ve lezzeti de oluyor değil mi baharatlarla?
İşte bunu pişirirken tabii dikkat etmemiz gereken e, bir takım falan var işte.
Mühürlemeler mi var? <laughs>
Öyle yaparsanız tabii et daha sulu e, olur.
Daha güzel olur.
Ben tabii e, orta pişmiş seviyorum genelde. Antrikot.
Marinasyon işlemini Ali Aslan e, yaptı galiba.
Evet, Ali Aslan Bey yaptı marinasyon işlemini.
<laughs> Orada. Ali Aslan'ı çeker misin?
Oradan barınak, barınak marnak gösteriyor oradan.
Ali Aslan'ı çeker misin?
Ali Aslan, Ali Aslan. He is Ali Aslan.
Evet, Ali Aslan da oradan gözüküyor.
Kendisi Malatya'nın Kanada <laughs> eyaletinden.
Teşekkür ediyoruz bu güzel marinasyon için sana da. <laughs> O zaman hadi etleri pişirelim bir an evvel.
Yapıştı şimdi. Hadi pişirelim etlerimizi.
Soframız da hazır galiba.
Ne yiyorsun? Ama et yiyeceğiz şimdi. Eren Naci, sen ne yiyorsun? Ekmek mi yiyorsun? Yemek yemeden önce ekmek yiyorlar. Hamza, sen ne yapıyorsun? Bir gel, koş koş koş. Koş. Gel.
O ekmek yiyor.
Gel, peki bu yüzünün hali ne? Gel. <laughs> Bu yüzünün hali ne? Bu yüzünün hali ne? <laughs> Sokak çocukları gibi oldular. Kap, kapkara suratları. Evet, biz sofraya geçtik. Etlerimiz pişti. Çin'den gelen misafirlerimizle beraber şimdi artık yemeğe başlıyoruz. Size de efendim videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma hala değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Dedim hemen.